Selamlar, merhabalar, günaydınlar efendim. Gerçi benim için günaydın, sizin için günaydın olmayabilir. Çünkü saat sabahın 8.30. <sighs> Artık videoları en azından şimdi bu videoyu bu şekilde içinde ben de olarak izleyeceğiz. Çünkü neden? Çünkü açıklamasını yapmıştım bir canlı yayında ama bilmeyenler için hemen hızlıca söylüyorum ve videoya geçelim. YouTube engel oluyor abi. Böyle yapmamız gerekiyor mecburiyetten dolayı. Artık yaptığım videoları kendim izleyeceğim, <laughs> kendim yorumlayacağım. Biraz zor olacak. İki video birden yapmış gibi bir şeyler olacak. Neyse, video zaten uzun, süreyi daha da uzatmadan hemen hızlıca videoya geçelim. Açıklayayım. Okey. Burada bir dayımız halı yıkıyor.
Anam dediydi kocanam boşuna dememiş. El kızına güvenme. Ağzına sıçar diye.
<laughs>
Çok konuşma. Devam et. Devam et.
Yeni kar alacağım sırf senin adına. Bak görürsün.
Aradığım ilişki. Telif yemez inşallah teyzem.
Tamam işte.
Yok yok.
Niye bilmiyordum?
Teyze, diziyi gördüm, arkadaşlarım tavsiye etti, tamam mı? Ben de açtım. 10. sahnesinden sonra sana bir şey söyleyeceğim dedi. Ne dedi? Tokyo ölüyor dedi. Kim bilir kaçıncı sezon? Ben daha birinci sezon birinci bölümünde.
<laughs> Sahte ama.
Anne gene ne örüyor?
Ne göreyim, ne öreceğim? Sabır sabır.
Yapma bak bak bak.
Oğlum git. Oğlum vallahi beni delirttin bak. Çekip başımı gideceğim bu evde. Allah'ım defol git lan. Git. Senin Allah canını almaya kapıyı da söküp götüreydim seni.
Bir saniye amcacığım, müsaade eder misin? Amcacığım müsaade eder misin? Ya onun zamanı mı şu an?
Oğlum. Allah'ım
Oha!
Senin boyun devrilmeyeyim. Git lan başımdan.
Kapıyı nasıl söktü ya?
Aşkım bir yüzüğünü çıkarır mısın? Bir şeye bakacağım.
Niye böyle bir şey yapıyorlar?
Çıkarmadın. Çıkarsana yüzüğünü.
İz olmasını niye bakıyorlar ki?
Ne oldu?
Çok da güzel olmuşsun ya vallahi.
Ay vallahi.
Ay, çok güzelsin ya.
Boya mı?
Aşkım da benim.
Ay tam makyajımı bozdun aşkım, böyle elini niye sürtüyorsun ya?
Ha, pardon pardon benim. Çok da güzelsin ya. Çok seviyorum seni.
Tamam hadi.
<laughs>
Hadi kendine dikkat et. Bay bay.
Güzel fikirmiş ama.
Oğlum.
Aa, gitti. <laughs>
Aptal orospu çocuğu. Herkes sizi durdurup diyor ki sevdiğimi getir. Benim sevdiğim yanımda kardeşim. Sana Allah kolaylık versin, kaza bela vermesin. Görüşürüz. Cansın.
Harbi. Bak yemin ederim şu abi sevdiğimi getir, abi sevdiğimi getir. Bıktık yemin ederim. Her önüne gelen bunu yapıyor. Her önüne gelen bunu yapıyor. Adamlar da işinde gücünde sonuçta.
Pardon, bir şey söyleyebilir miyim? Pegasus Hava Yolları'na ait toplam 88 adet uçak bulunmakta. Bunların 37 tanesi Boeing, 32 tanesi Airbus. Teşekkür ederim.
<laughs> Oo bayağı iyi. Güzelmiş ha. Mantıklı aslında.
Ama senden bir şey isteyeceğim. 5 saniye içinde suya atar mısın?
<laughs> Oğlum niye niye niye? <laughs> Çok alakasız.
Kanka bana bir su koysana be.
Ne? Ne dedin?
Kanka diyorum, bana bir su koysana.
Kanka.
Aa, olay çıkacak.
He, böyle yani aşkım, pardon. Yani böyle şeyler söylemem lazım.
Olay çıkacak.
Ortağım falan ne?
Devrem de.
Oğlum düzgün düzgün konuşuyor. Koçum moçum.
<laughs>
Kanka. Kanka.
Dayı.
Gerçekten istiyorum yani. Hani kanser olmasın ama bir şekilde yani şunun güzelliğine baksana, bunun üstünü açacaksın böyle yavaş yavaş böyle içim
Kocamı bastığımı sanmıştım. <laughs> Arabadan bahsediyordur.
Sen kimle konuşuyorsun?
Efendim?
He?
Ne?
Kimle konuşuyorsun sen?
Arkadaşımla konuşuyorum.
Arabadır o araba.
Üstünü açacaksın. Kıpır kıpır içim. İçimde kıpır kıpır olur.
Dalga mı geçiyorsun?
Adam sandım fos çıktı, vıttır vızık adamlar. Temiz sandım boş çıktı, vıttır vızık, vıttır vızık adamlar.
Önce insan sanarsın, tanışınca yanarsın, dokundukça kanarsın, vıttır vızık adam, vıttır vızık, vıttır vızık adamlar.
Böyle bir şarkı var mı gerçekten? Hayır, geç burayı, geç geç geç. Cinsellik, çıplaklık var, olmaz.
Bu ne kadar? Bu 90 lira.
Bu?
Bu da aynı, bu da aynı.
O güzel mi?
Bu çok güzel.
Emin misin abi?
Evet, o meyveli. Tüm meyvelerden var içinde.
<laughs>
Tabii.
Lezzet güzel mi abi?
Çok lezzetli.
Bakayım mı?
Yok, yasak.
Nasıl yasak abi?
Alırsan olur.
Ay ya. <laughs> Parmaklayıp kaçtı pastayı.
Hüseyin, sence biraz fazla mı güneşte kaldık? Sanki biraz kararmışız.
Oğlum dublaja bak ya.
Fazla kararmadım.
<laughs>
Döveyim mi seni? Döveyim mi? He?
O ne? <laughs> Dayı ne yapıyorsun dayı? Neresi bura? Bodrum, Muğla, İzmir. Tamam, oraya yakın bir yer büyük ihtimalle. Orası değil.
Allah Allah Allah.
Sıcaktan mı yapıyor bu dayı böyle?
Herkese serseri, benim yanımda kedicik. Miyavla bakayım. Miyavla.
Yapma. Şş, yap.
Salçayla ekmekle büyüyen sümüklü kızlardınız. Nara mütelaşası oldunuz, tamam?
Tamam.
Tüm dünyayı oynattım. Sağa sola döndüm baktım.
Kameraman mı? Değişik.
Şapkayı taktım. Şöyle bir yandan
Şat çat çat çat. Çat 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 çat. Ya arabayı sağ sol yapıyor ya şerefsiz. Ama tam böyle dans ediyormuş gibi oluyor ha. Yapma. Onu yapma işte bak. Aa, belliydi. Belliydi öyle olacak. Ronaldo geliyor, Ronaldo ikinci çalım, Ronaldo üçüncü çalım attı.
Arkadaşlar böyle bir banka olmaz olsun. Polat'ın parasını yuttu. Polat çok sinirli. Polat ne yapıyorsun?
Ey.
Gel yeğenim gel gel.
Merhabalar, araç satılık mı?
Satılık. Hasar boya yok. 3-5 tane mermimiz var. Urfalı birinden aldım ben bu aracı.
Peki hangi paket bu araç?
Aşiret paket. Zılgıt Edition.
Aşiret paket. <laughs> Aa! Dayı hala çalıyor zurnayı. Dayının dünya umurunda değil ki. Dayı düşmüş kalkmış fark etmiyor. Zurnayı hala çalmaya devam ediyor. Abi de el kol hareketi yapıyor. Çalıyor hala ya.
Kaç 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 kaç. Ya hayatım ya. Eğer bu çıtadan bu ceylanı kurtarırsan bir daha evlenebilirsin.
<laughs> Ya o ne?
Çıkmıyor abi.
Ha şey mi? O.
Gördün mü?
O ne lan? Yılan mıydı o?
Dedikodu sendedir, ara bozmak sendedir, ara bozmak sendedir. Ayaklı gazete gibisin, tüm haberler senden. Ayaklı gazete.
E? Oo.
2 santim aşağı çak. Koşun, teknikere top çarptı.
Oğlum beklemiyordum ya. Beklemiyordum. Ben de teknikerim, inşaat teknikeriyim de. Benim kafama böyle bir taş düşse olmaz ama. Top düşse.
Rahmetli dedemin burada ne işi var?
<laughs>
Beyler kusura bakmayın ya. Size yorgan vermeyi unutmuşum. <laughs> Arda kanka kusura bakma, yorgan vermeyi unutmuşum. Muçi. Amına koyayım.
Tam öğrenci evi ya.
Lan Serkan nerede?
Ya şey sahte ama olsun. Güzel. <clears throat> Sesim ne oldu lan? Güzel ama güzel.
Kesmece kesmece karpuz kurabiye kavun baklava.
<laughs> Afrika'dayımdır be. Afrika değil mi oğlum? Evet.
Kamerun'un güzel karpuzu vurdu. Hadi bakalım. Param olsa da ben olsa.
Mango, zaf gelme. Sizin orası sıcak mı kanka ya? Buralar bayağı yanıyor biliyor musun? Of, buralar bir sıcak bir sıcak. Baba hoş geldin. Hoş geldin babacığım.
Buralar da sıcak.
Buralar da sıcak baba.
O ne yapıyor? Üstünde ütüyü yapıyor şey ceketi.
Mango, sonra ararım seni.
Kolay gelsin abi. TikTok'ta gördüm de ağzıyla top tutuyorlar. Eğer iki top tutarsa 200 lirası.
Gerçekten mi?
Vallahi.
Yalancı.
Dilenci.
Mumi.
Yapma abi.
Kanka kusura bakma, gitti 200 lira. 200 lira için her şey yapılır. Yolla gelsin.
Ana!
Alayım kanka 200 lirayı, hadi bay bay.
Abi kendinize bak.
Düğün kovboyunu mahvedince arayalım sonuna kadar.
Bu öndeki çekiciyle giden sen misin? Abi sana zahmet az bir şey geriye gel ya. Bütün görüntüyü kapattın ya. Kamera çekiyor gözünü seveyim. Arkandayım ben de senin hemen. Abi sen az bir şey geride kal. Bütün görüntüyü bozdun gözünü seveyim.
<laughs> Ya.
Selamünaleyküm. Lan mı bakıyorsun lan? Erkek misin lan sen?
<laughs> Bu sene de bekar gezelim. Bekar yazmıyorsundur. Yok. Niye böyle bir şey yapayım? Allah'ım. Bu sene de bekar gezelim. O ne? <laughs> Niye korktun lan dayı?
Abi ömrümüz kanı buradan mı yok? Kumardan mı yok lan?
Salak salak iş yapma, geç otur ya.
Oğlum toplum içinde yapma bari.
Toplum sanat içindir.
Yüksek yüksek tepelere
el koymasınlar. <laughs> Niye? Ha o ne? Dayı namaz mı kılıyor?
Ortasından namaz kılıyor amcam. Allah kabul etsin yeğenim.
Dayı niye yolun ortasında? Ana.
Kıble bu tarafa. Ulan deniyor, kıble bu tarafta, kıble bu tarafta.
Kıblen yanlış, kıblen.
Kıble bu tarafta. Kıblen yanlış deniyor.
<laughs> Deniyor.
Kıblen yanlış, kıblen. Kıble bu taraf. Düzgün kıllar lan. Çık lan.
Ne oluyor? Anlamadım. Sonradan bir şeyler oldu da.
Renault Full yes.
<laughs>
Gel. Gel gel gel. Alman tankı ha. Bak bak yok böyle bir luku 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 o ne lan?
Renault arabalarını ben de sevmiyorum.
Aşkım.
<laughs> Dayının orijinal tepkisi mi bu? Wow. Wow. Aha. Lan niye koşuyorsun küçücük köpek? Oğlum küçücük köpek oynamaya koşuyor arkandan. Hayır. Hadi bir daha yürüyeyim ya, hoşuma gitti zaten. <laughs> Wow.
Kedi! Karpuz getireyim, açmadan gireyim. Uyan uyan sar beni, yar oldum bileyim. Ya bu da olur.
<laughs> Ya bu da olur. <laughs> Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Tövbe estağfurullah tövbe. Ya aman Allah'ım, aman Allah'ım, neydi böyle bunlar ya. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım bu şekilde videoların gelmesi hoşunuza gider. Çünkü benim hoşuma gitti. Niye bilmiyorum. Çok hoşuma gitti. Bir süredir zaten video gelmiyordu. Bu arada kendi bilgisayarımın sistem ve özelliklerini unutmazsam eğer açıklama kısmına ekleyeceğim merak edenler için. Kamera olsun, kulaklık olsun, işte klavye olsun vesaire. Allah Allah, bir şeylere bastım ben. Geçiş ekranı geldi gitti. Olur olur, normal, acemiyim, alışkın değilim bu kanala, uzun süredir video da atmıyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Teşekkür ederim her şey için. Buraya kadar izlediyseniz zaten siz adamsınız. Başka bir şey demiyorum. Destek olmak için abone olup işte klasik YouTuber'lar ne diyor? Beğenin beğenin bir şeyler yapın abicim. Teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.